Mitinge nereden geliyorsunuz?
Manisa merkezden geliyorum.
Manisa, ma- bur buralısınız.
Evet, buralıyım Manisa.
Peki neden AK Partilisiniz?
Neden AK Partiliyim? Ee, çünkü bizim başımızda mazlumların lideri Sayın çok değerli Recep Tayyip Erdoğan var. Ee, ondan Allah binlerce kez razı olsun. Ee, kendisine tüm kalbi duygularımla destekliyorum.
Anladım. Peki.
Neden AK Partiliyim? AK Partili olmamın sebebi İslam için, İslam ülkeleri için, mazlumlar için, Mısır'daki, Filistin'deki, Suriye'deki, Afrika'daki, Arakan'daki tüm mazlumlar için AK Parti diyorum.
Hı hı. Evet. Tamam. Anladım. Peki AK Parti'yi desteklerken kişisel bir çıkarınız var mı?
Hayır, hiçbir çıkarım yok.
Yok. Anladım.
Kesinlikle.
Peki bu seçimler ülkemiz için çok mu önemli?
Tabii ki önemli.
Neden peki?
Şimdi neden önemli? Şimdi bir eski Türkiye var, bir yeni Türkiye var. Yani e, yeni Türkiye iki bin yirmi üç hedefi, iki bin yetmiş bir hedefi, bunlar bizim için çok önemli. E, gençlerimiz için, geleceğimiz için çok önemli. Yarınlarımız için çok önemli. Çocuklarımız için çok önemli. E, tabii ki bu yüzden yeni Türkiye.
Anladım. Peki Davutoğlu'nu neden seviyorsunuz?
Davutoğlu'nu neden seviyorum? Davutoğlu e, gerçekten çok dürüst bir insan. Zaten e, tartışmaya değme, e, tartışılmaz bir şeyi var. Zaten profesör. E, o da Sayın e, Başliderimiz Recep Tayyip Erdoğan gibi e, mazlumlarının yanında, milletinin yanında.
Anladım.
Bu yüzden kendisini çok seviyorum.
Peki. Ee, AK Parti'nin yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum. Çünkü AK Parti'den önce e, biliyorsunuz aşağı yukarı bir asır bu ülkede hiçbir hizmet yapılmadı. Yani yapılmadı derken doğru bir hizmet yapılmadı. Ama AK Parti döneminde on iki on üç yılda e, hayallerin ulaşılamayacağı bir hizmetler oldu. Yani bu bir tartışılmaz. İnsanlar bunu görmesi için e, yani gaflet uykusunda olması lazım yani. Yoksa gaflet uykusundan uyanan her bir kişi bunu görmesi lazım.
Anladım.
Çünkü bu ülkede çok şeyler yapıldı. Tartışmasız ki yani.
Evet.
E, neler yapılmadı ki yani.
Anladım. Peki e, AK Parti döneminden önce yani ülkenin iyi olmadığını diyor, söylüyor.
Ak, ya iyi olmadığı için koalisyon hükümetleri vardı. E, koalisyon hükümetlerinde biliyorsunuz her zaman e, Türkiye'de olsun veya da diğer ülkelerde de olsun hep kaybeder yani.
Aha.
Çünkü koalisyon ülkelerde e, projelerini sen bir proje üretirsin, yapmaya çalışırsın ama diğer muhalefet e, ne yapar?
Anladım.
Engeller yani. Bu yüzden hizmetler hep yarım kalır.
Anladım.
Ama ne olursa olsun E, her zaman hangi parti olursa da olsun tek başına iktidar olması lazım.
Anladım.
Ve bu kapasitede ve bu anlayışta ve bu be- beceri de ve bu başarı da AK Parti.
Anladım. Peki e, nerede tedavi oluyorsunuz? İlaçlarınızı rahat alabiliyor musunuz?
Ne? E, tabii ki ben e, benim babam, açıkça söyleyeyim, benim babam e, diyaliz hastasıydı. Yaklaşık yirmi beş yıl e, diyaliz hastasıyla yaşadı. E, Vefat edeli on yıl oldu, yani on bir falan yıl oldu. Biz bundan önce bırak hastanelerde muayene olmayı, biz devletin hastanesine ziyarete gidiyorduk. Hastamıza ziyarete gidiyorduk. Devletin hastanesi bizden e, döner sermaye olarak hasta ziyaretini gitmemiz için bizden ücret alıyordu. Ya bunu devletin hastanesi bunu benden nasıl alır yani? Ben bu devlete vergi ödüyorum ve devletin hastanesi. Allah çok şükür bunlar kalktı ve ilaç alamıyorduk. E, kuyruklarda duruyorduk. Kara borsadan ilaç alıyorduk. E, köylü geliyordu, hastanede muayene olamıyordu.
Şimdi şimdi iyi diyorsunuz yani.
Hastane bahçelerinde yatıyordu. Şimdi her şey çok güzel yani. Allah'a çok şükür. Allah razı olsun.
Peki duble yollarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Duble yollar da aynı şekilde e, çok güzel. Eskiden kazalar hatalı sollamadan dolayı oluyordu. Çünkü e, yollar dardı. Gidiş geliş vardı. Hatalı sollamadan dolayı oluyordu. Şimdi ise duble yollar oldu. Suretten şimdi kazalar oluyor ama suretten oluyor yani hızdan dolayı oluyor.
Bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Yani hatalı sollamadan dolayı olmuyor yani.
Anladım. Peki ülkenin bugünkü halinden memnun musunuz?
Çok memnunum. Allah daha iyi, iyi yapsın. İnşallah daha da iyi olacak. Ee, yani ümidim daha da iyi olması. İnşallah daha da iyi olacak yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
İsmim Rıdvan.